Güzel sohbetimizin ardından da ki Allah korusun yani gerçekten nasip.
Evet. Boş muymuş konuşmalarımın altı şefim?
Nasip. Estağfurullah, öyle bir şey asla düşünmedik zaten.
Ya ben boş laf asla konuşmam zaten.
Ama bir ürktük.
Ürktün mü?
İşimizi hızlı tutup <laughs> işimizi hızlı tutmamız lazım.
Tam gider ayak. Sabahtan neredeydin?
Taş ekmek yapıyoruz. Şahane bir yemek yapıyoruz.
Bu arada şefim lafını kesiyorum, sözünü kesiyorum, kusura bakma.
Söyle. Yok.
Şu adam şu çoraplar bugün beni benden aldı ya. Allah aşkına bir çorap yok muydu? Verseydiniz onun ayaklarına ya.
Doğru, bence de yakışmamış bebek çorap ama ne yap biliyor musun Zumurcum sen?
Evet.
Onları unutmamız için hızlıca şu taş ekmek için malzemeleri say. Püf noktası nereye ait, nasıl hızlı yapılır hemen anlatacağım. Geç kaldık. Ablam darlandı. Oturmayın içeri.
Bir an önce oradan bir başlasınlar temizliğe bence. Boş durmasınlar.
Tabii bir kova bir su haydi.
Hadi, hadi kızlar.
Haydi gençler.
Taş ekmek için gerekli malzemeler: 2 su bardağı süt, 3 su bardağı su, 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı karbonat, 2,5 su bardağı un. Şerbeti için 3 su bardağı su, 3 su bardağı toz şeker, 3 damla limon suyu, araları için 1,5 su bardağı dövülmüş ceviz içi.
Şimdi Zumurcum ben güzelce şerbetimi ocağa alarak işleme başlıyorum. Klasiktir bu, biliyorsun, benim adetimdir. Şerbetli bir tatlı oldu mu ilk ne yapılır? Şerbet ocağa konulur.
Şerbet kanı kaynatılır, aynen öyle.
Şöyle şekerini de koyduk mu?
Ben niye yerimden kıpırdamıyorum sanıyorsun?
Neden?
Bir şey dökerim, bir yere çarparım, bir şey yaparım. Korkudan kıpırdayamıyorum bile.
Bahanesi hazır şefim. Allah'tan ki onu söyledim. Bahane hazır.
Ya tabii canım, aman eline bir iş tutar da bir şey olur diye orada.
Bahane hazır. Heh.
Kaynadıktan sonra limonunu atacağız ki kristallenme olmasın.
Tamam.
Üzeri için cevizimiz var.
Tamam.
Bir de harcımızı yapacağız burada.
Tamam.
Onun için bir leğen.
Ellerine sağlık şefim. Aşağıda.
Burada.
Evet, ha şu.
Bulacağım şimdi.
Şu arkalarda vardır.
Vallahi da buldum. Tamam. Şimdi sıvı malzemelerimi işin içine koyarak başlıyorum. Bu tarifte tuz yok, şeker yok, bilginiz olsun hamur malzemesinde. Çünkü şerbetli bir tatlıdır. O yüzden yok. Maya yok. Kabartma tozu yok. Karbonatla yapıyoruz. Karbonat da eskiden çünkü maya da ekşi maya olarak kullanılırmış.
Evet.
Ekşilikte tatlılarda aramadığımız bir şey olduğu için ekşi maya kullanılmazmış bu tarifte.
Evet. Evet.
Kabartma tozu da zaten o zamanlara göre çok daha sonradan hayatımıza giren aslında bir ürün.
Evet.
O yüzden de hakim olamamışız bu duruma. Şimdi şöyle sütümü de ilave edeyim. Ardından karbonatımı da koyuyorum. Bir de çırpma teli alırsam.
Sevilay Hanım ne diyorsunuz? Tahsin Şef sizce bu tatlıyı güzel yapabilir mi? Lezzetli olur mu?
İnşallah yapar da akşam gelinim gelecek, oğlum gelecek. Onlara mahcup olmayayım. Şef gelecek dedim evime.
Aa, ben diyorum bugün ne sormadım.
Ya.
Gelinle tanışma nasıl geçti?
Gelinle tanışma çok güzel.
Gelin nereli?
Gelinim Urfalı. Çok güzel geçti gelinimle tanışma. Oğlum getirdi götürdü, biz de çok sevdik. Çok iyi bir gerçekten.
Gerçekten. Süper.
Gelinim muhteşemdir gerçekten yani.
Kadar altın taktınız.
Söylemesem.
Tamam. Çok mu?
Söylemeyeyim. Yok, onlar çok almadılar, öyle insan değil. 5 tane bilezik taktık. Bir tane
Çok değil.
Osmanlı turası mı oluyor? Ne oluyor? Ondan taktık.
Evet, Osmanlı turası böyle kocaman.
Ha, ha.
Daha ne takacaktınız Sevilay Hanım?
<laughs> Yarı kuyumcuyu takmışsın.
<laughs> Olsun, gelin, değer gelinim için. Tabii.
İsmi ne?
Kübra.
Kübra ablacığım. Selamlar, sevgiler. Kendine iyi bak. Son olarak da suyumu ilave ediyorum. Şöyle. Yani buraya vermiş olduğum 3 su bardağı su aslında kıvamına göre eklenmesi gereken sudur. Bilginiz olsun. Çok böyle cıvık olduğunu hissettiğiniz anda durun.
Hamurun kıvamı duru olmalı çünkü.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Ben de biliyorum.
40 kere söyledim, bir noktada ezberlemiş olman lazım.
Ben de çok iyiyim şefim hamur işinde.
Sever misin hamur işlerini?
Çok güzel keteler yaparım, pişiler yaparım. Bizim oranın Kars ketesi meşhur ya. Çok güzel yaparım içli keteleri falan.
Yarısını kullandım ben. Tamamını da alabilir bazen. Yoğurdunuz sulu değildir. Efendim söyleyeyim yumurtanız küçüktür gibi durumlarla opsiyonlu oraya 3 su bardağı su yazdım.
Evet. Evet.
Ben 1,5 su bardağını kadar kullandım. Bilginiz olsun. Gerekirse hepsini kullanın ama kontrollü olarak dökün. Aldığı kadar su da diyebiliriz aslında tercihen. Maksimum 3 su bardağı su alırım. Şimdi bir kepçe yardımı ile şu ocağın altında açtık mı? Tavamız ısınsın. Tamam. Bunu krep kadar incecik dökmeyeceğiz. Pankek gibi kalın da olmayacak. Tam arasında böyle güzel bir ince çizgide toparlayacağız.
Tam ortasında.
Bu tarif, aman efendim mesela krep başta da konuşmuştuk. Krep bizde yoktu, şöyleydi böyleydi gibi öyle bir şey yok.
Evet.
Krep bizde var. Bakın akıtma derler hatta çoğu zaman.
Evet, akıtma, evet, akıtma der.
Karbonatla yapılır, mayayla yapılır. Kabartma tozu zaten eski Türk mutfaklarımızda yok.
Evet.
Yeni yeni geldi hayatımızı kolaylaştırsın diye.
Yeni yeni geldi, aynen.
Biz de yenilikçi insanlar olduğumuz için bir şekilde dahil ettik onu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Krep harcımız oldu böyle çok aman aman katı değil, sıvı değil. Böyle güzel istediğim kıvamda oldu. Bu zaten kendinizden koyduğunda yayılacak.
Tamam. Evet.
Zaten bunun ölçüsü odur. Böyle tepsiyi kaldırıp dökmeyeceksiniz.
Evet.
Döktüğünüz kadar yayılacak ve öyle pişecek.
Evet, ya o şekilde.
İşte o zaman ne pankek kadar kalın ne de krep kadar ince olur.
Evet. Evet. İnce olur.
Çünkü krepte tam ortaya koyarsın böyle dibine kadar böyle döndürsün, bunda o yok.
Evet. Yaylaştırıyoruz biraz <laughs> sallana. <laughs>
Nasıl yapacaksın şefim?
Böyle bir tavayı tutarsın böyle dönersin ki.
Ama elimiz dönüyor.
Ama elle birlikte sen de dönmen lazım ki o eşit yayılsın.
Ha.
Krep yapamayanların püf noktası bu.
Özelliği değil mi?
Senle birlikte dönecek tava. Herkes fıtık oldu ama.
Dönecek, evet.
<laughs> Akşam krep yapacağım diye. Şimdi alıyorum bunu.
Bundan döktüm mü şefim?
Hı?
O neydi döktüm?
Limonu şerbete. Biraz daha fokurdasın.
Ha tamam. Ha tamam.
Sonra.
Onun içine katacağım bir şey miydi dedim.
Şimdi alıyorum. Bakın şimdi. Yayılana kadar döküyorum.
Hamur kendi yayılacak yani.
Kendi.
Evet.
Bak hop.
Sevilay Hanım siz bir sakinleştiniz. Bana da laf söylemez oldunuz.
Dur da bitti laflarım, sana artık daha söyleyecek lafım kalmadı, daha ne söyleyeyim.
Takatim kalmadı, sabrım tükendi diyor abla. Ne elindeki yağdan ayağındaki çorabına kadar laf etti kadın, daha ne desin.
Amin. Ah ah ah. Aynen öyle. Ne diyeyim daha?
Şimdi gördüğünüz göz göz oluyor güzelce. Orta ateşte çok da harlamadan yakmayın bir tarafını. İki tarafını eşit bir şekilde pişireceğiz. Bundan hamurdan bitene kadar yapacağız. Ardından şerbetimiz kaynıyor mu? Kaynıyor.
Kaynıyor.
Hemen limonumuzu da ilave ediyoruz. Hop.
Evet.
Sonrasında o da güzelce fokurdayacak. Ne yapacağız biliyor musun? Çok basit. Bir tane böyle sunum kabının içerisine böyle olur, tabak olur. Bir tık derin olması iyi olur çünkü bir şerbet çekecek.
Hı hı.
Önce harcımızı, krebimizi koyacağız. Sonra şerbetimizi dökeceğiz. Cevizimizi serpeceğiz. Oradan sonra tekrar ikinci kat. Şerbet, ceviz. Üçüncü kat şerbet, ceviz.
Üçüncü kat.
4, 5, 6, 7, 8 derken buradan ortalama 10 tane çıkar diye düşünüyorum. 8 tane de çıkabilir. Onu yaşayıp göreceğiz. Şimdi ben şunu bir çevireyim.
Hadi bakalım şefim.
Hadi bakalım elini yakma. Düzgün bir şey yok mu ya?
Ay bu el hareketi diye şey yapılır diye çok korkuyorum. Normalde böyle tafaya vururlar ki çıksın. Boş ver, hiç girmeyeceğim ona. <laughs> Şunları kaldırın. Şöyle bakıyorum.
Pişmiş güzel olmuş ha.
Gerisini elle hallederim ben.
Şefim, bu krep hamurları hep problemli oluyor değil mi?
Evet. Maalesef öyle oluyor.
Tavanın herhalde ilk yolu. Bir de tava herhalde ilk defa kullanıyorum tavayı.
Sonra alışıyor.
Belki ondan da evet yeni.
Bu tava yeni mi? Ablacığım bunu başta söyleseydin ya.
Niye?
Dur hayatımın anlamı hop.
Spatulam var şefim.
Tamam tamam.
Spatula vereyim mi?
Yo, hallettim aha. Gayet de güzel oldu.
Evet kızardı.
Tamam. Şimdi aynı şekilde yan tarafta pişsin. Böyle krep böyle kıtır kıtır oluyor, üst üste koyarsan yumuşar.
Evet.
Böyle açık bırakırsan da kurur hatta.
Evet kurur.
Onun gibi olmayacak işte. Bu böyle içi hafif böyle nemli nemli. Asıl püf noktası taş ekmeğin budur. Böyle yaptığınız harcın içi böyle nemli nemli olacak hafif. Çok da pişirmeyeceksiniz yani. Bilin diye. Şimdi ne yapalım? Ben şu ikincisini de dökeyim. Öyle.
Hadi yap.
Heves et.
Hadi görüşürüz.
Bu arada Sevilay Hanım,
Zumur karışma, bırak adam işini yapsın.
ağzımı açtırmıyorsun.
Söyle, içinde kalmasın, söyle Allah aşkına söyle.
Ben küsüm. Ben küsüm artık, konuşmam.
Söyle.
Söyle, haydi söyle.
Neyse sıcak vurdu kafamıza bizim. <laughs> Biz şimdi şunu hemen ocaktan alıyorum. İkincisini döküyorum.
O birazdan uyursa hiç şaşma zaten şefim.
O mu?
Sıcak vurdu, yeri de rahat.
Arada uyumuyor, arada uyumuyor zaten.
Ayağında babet çoraplar.
Ne alakası var konumuzla? <laughs> Tamam bir şey demeyeyim diyorum da şu garibanın çeneden çektiği nedir sabah beri?
Ama gözüme batıyor ama oturuşu, çorabı, duruşu şey.
Allah çoluğuna çocuğuna eşine sabır versin.
Benim mi?
He.
Vallahi.
Arada böyle bir sal.
He tamam.
Bir böyle bir 3-5 gün annenin evine git.
Hayırdır gidiyorsun diye bakıyorum, fazla bir şey oldun, coştun.
Bak.
İşte bu.
E sana yazıklar olmasın mı?
Hayırdır?
Yazıklar olsun be.
Konuş konuş Zumur konuş.
Sevilay Hanım, tam ben söyleyecektim, lafı ağzımdan aldınız. Program bitmeye yakın çünkü artık yarın sen yoksun. Başka evdeyiz. Yarın ne yapacaksın? Zumur'a iyi davranacaksın.
Ben ki şu ağzımı açtım, seni savundum. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yaptık. Geri kalan detayları gösteriyoruz açık açık bir şekilde. Kreplerimizi yapacağız. Sonra şerbetlemesi, cevizlemesi derken tarifi bitiriyoruz. Sonra sunum masamızla birlikte geri geliyoruz. Çünkü ben az daha burada durursam bu Zumur'un dengesizliği yüzünden bir tık sinirlenebilirim.
Tam gider ayak Zumur'a ısındım. Gidiyorsunuz şimdi.
Öyle oluyor zaten. Tabii tabii.
Öyle mi oluyor? Vallahi. Yine gelin bana ya. Arada arada böyle kaçamak yapın böyle fırsat buldukça.
Belki All Star yaparız.
Beklerim. Vallahi.
Yaparız.
Ay çok güzel, çok sevinirim vallahi.
Kısmet.
Çok sevinirim.
O zaman sunum masasında görüşmek dileğiyle takipte kalın. Bütün detayları veriyoruz. Bütün detayları.
Aynen öyle. Evet.
İnce ince.
İnce ince.
İlmek ilmek. Bütün detaylar.
İnce ince.
Sus artık.
Bütün detaylar.
Sus.
Takipte kalın.
Yeter, yeter.
Buradayız.
Hadi.
Şahane yemek.
Bir ocakta taş ekmeğin şerbetini kaynatan Tahsin Şef, diğer ocakta da krepleri pişirmeye devam ediyor. Tahsin Şef pişen her krep yerine tavaya yeniden hamur ekliyor ve pişen krepler bir tabağa alınıp üst üste diziliyor.